Videoya ilk defa denk geliyorsanız 2 yıldır meleklerden ilim alan birisi olarak şu anda 100'e yakın, 70'e yakın mesaj alan yol arkadaşlarım var, ruh kardeşlerim var. Kalbimize inen Kur'an'ı, Rabbimizden geleni, onun öğretilerini okuyoruz kalbimizden. Karşılıksız, çıkarsız, menfaatsiz anlatıyoruz sizlere. Hediyelerinizi, paralarınızı istemiyoruz. Sadece diyoruz ki sizlere, Rabbimizle gidin, konuşun. O sizi yalnız bırakmadı, o sizi başıboş bırakmadı diyoruz sizlere. İsyan etmeyin ona diyoruz. İyiliklerde, güzelliklerde yarışın diyoruz. Ona atılan iftiraları kabul etmeyin diyoruz. Onun adına verilen hükümleri saymayın diyoruz. Ayırmayın, bölmeyin diyoruz. Hakkı, hakkaniyeti gözetin diyoruz. Rabbimizin adıyla sevgide, iyilikte, güzellikte yarışın diyoruz. Onlara söyle Eda, meleklerden ilim öğrenmek de nedir diyecekler. Onlara de ki her ruh madde dünyasında bedenlenmeden önce bir eğitim alır. Ve bu eğitim o ruhun kalbine, özüne, çekirdeğine yüklenir. Aslında bu bilgiler hepinizde vardır. Yıllardır sizler kandırıldınız. Yıllardır şirkin içinde kayboldunuz. Şirk neydi sizce? İnandık deyip de inanmamak değil miydi? Rabbinizle aranıza aracılar koymak değil miydi? Rabbinizden değil de başkalarından beklemek değil miydi? Kula kulluk etmek değil miydi? Sizler kalplerinizdeki örtüyü kaldırsaydınız, ruhun sesini, özünüzden gelenleri dinleseydiniz, sizler de okurdunuz kalbinizden. Hala çok geç değil, her biriniz okuyabilirsiniz. Umudu kesmeyin Rabbimizden. Affedemediklerinizi affedin. Küstüklerinizle barışın. Madde alemine çok anlam yüklemeyin. Kayıplarınız için üzülmeyin. Ölüm bir sonmuş gibi davranmayın. Geldiğiniz yeri hatırlayın, döneceğiniz yeri hatırlayın. Anlamıyorsunuz değil mi? Konuşanın Eda olduğunu sanıyorsunuz. Uydurduğunu sanıyorsunuz. İnanmak istemiyorsunuz. Hep böyle olmuştu bilir misiniz? Uyarıcılarımız her daim yalanlanmışlardı. Sizler kadınlar ortaya çıkınca şaşırdınız. Berrak ahiler sofrasında kadın erkek yoktur. Ruhun cinsiyeti olmaz. Berrak ahilerde madde bedenleri birer elbisedir ve çıkarıp gidersin o elbiseyi. Keramet aramazsın madde bedeninde. Aramazsın kerametin kendisini, hakikatin kendisini. Bedenlerde değildir hakikat. Hakikat ruhun kendi hakikatine uyanmasıdır.
Bir karıncanın da hakikati vardır mesela, bilir misin sen? Sen karıncayı önemser misin? Rabbim ne kadar güzel yaratmış der misin? Bir çiçeğin de hakikati vardır mesela, bilir misin sen? Nasıl toprakta yeşerdi Rabbimin hikmetiyle der misin sen? Ama görmezsin değil mi sen? Sen görmedin ki sesimi duyan. Sen görseydin, sizler görseydiniz olur muydu bu kadar kötülük? Haddinizi hududunuzu aşmasaydınız bizler sizlere gelir miydik? Rabbimizin kelamlarını öğretir miydik? Kalplerinize indirir miydik? Anlamıyorsunuz değil mi? Uyarılan kavimlere her daim kitaplar indirilmiştir. Hakikatin katındaki tek kitap Hakikati Mukaddesiye'dir. Dünya okulunda sorumlu olduğunuz kitabınız budur. Bu kitaptan sizler dünya hayatına bedenlenmeden önce öğretiler öğrenirsiniz katımızda. Katımızda almış olduğunuz bu öğretiler ruhunuzdaki çekirdeğe kodlanır. Sizler dünya hayatına bedenlendiğinizde kendinizi unutursunuz. Ta ki kalbinizi açana kadar, ta ki özünüze inene kadar. Özüne inen, kendini hatırlayan ruh bir süre sonra hakikatine uyanır ve manadaki yolculuğuna başlar. Sizler buraya çok anlam yüklediniz. Madde dünyasındaki gerçek sandığınız her şey sizi hakikatten biraz daha uzaklaştırdı. Bir tek Rabbinizi unuttunuz biliyor musunuz bu madde dünyasında? Onlara söyle Eda, gerçekleri anlatıyoruz şu anda. Ağır gelecek birçoğunuza. Ne anlatıyorsun burada diyeceksiniz ama yine Eda anlatıyor sanacaksınız. İnsanlar anlasaydı haktan geleni muhakkak ki iyilikte yarışırlardı. Ama şeytan süslü gösterdi sizlere. Pazarlığa oturdunuz Rabbimizle. Sayılı zikirlerle istediğinizi yaptırabileceğinizi sandınız. Sureleri sayılı okuyarak Rabbimizin bilir dediklerine, olur dediklerine yaptırmak istediniz. Sizler gerçekten bunları hakikat mi sandınız? Yoksa madde dünyasında kaybolmayı mı seçtiniz? Anlamıyorsunuz değil mi? Kitabınızı unuttunuz değil mi? Kalbinizdeki kitabı, özünüzdeki, ruhunuzdaki kodlu öğretileri unuttunuz. Unuttunuz, hatırlamak da istemediniz. Madde alemi tatlı gelmiş olmalı. Gaflet uykusu tatlı gelmiş olmalı. Uyanın diyoruz sizlere, uyanın. Uyanın artık gafletinizden. Arının tozlarınızdan. Arının bu dünyanın sahteliğinden diyoruz. Görmüyorsunuz. Kolay olmayacak. <coughs> Kolay olmayacak ama hakikatin ne olduğunu hep birlikte öğreneceksiniz. Örümcek ağı gibidir. Hakikat ilmi böyledir. Yayılır etrafa. Siz hiç fark etmezsiniz. Siz hiç anlamazsınız ama bir bakmışsınızdır ki Rabbimizin ilmi kuşatmıştır her yeri. Anlamıyorsunuz. Kandırıldığınızı anlamıyorsunuz. İçini boşalttığınız ibadetlerinizle Rabbimize yaptığınız iftiraları anlamıyorsunuz. Kalbinizle gitseydiniz ona, kalben yapsaydınız, huşuda buluşurdunuz Rabbinizle. Ama inanmak istemediniz. Kalıplaşmış öğretileri kendinize yol edindiniz. Rabbinizin sizlere yol gösterdiğini unuttunuz mu sizler? Unuttunuz mu Rabbimizin size yol göstereceğini? Umudu mu kestiniz ondan? Nedir bu aymazlığınız? Nedir bu ona olan iftiralarınız? Ağır geliyor değil mi sözlerimiz? Bir tarafınız inanmak istiyor burada anlatılanlara. Bir tarafınız da diyor ki olamaz. Madde aleminde böyle bir şey olamaz. Kur'an'a inandık dersiniz, Kur'an'ın nasıl okunduğunu, kalplere nasıl indiğini bilmezsiniz. Siz anlayamadınız ama anlayanlar hakikati okuyacak. Okudukça aydınlanacak insanlar. Sonra onlar da kalbini açacaklar. Açtıkça onlar da okuyacaklar kalplerinden Kur'an'ı. Anı kuran Rabbimiz tekrardan sizlere, kavminize kutlu bir uyarı indirdi. Rabbimizin öğretilerini alıp kalbiyle okuyanlara selam olsun. Rabbimizin öğretileriyle iyilik yolunda buluşanlara selam olsun deriz sizlere dediler arkadaşlar.